Antisosyal kişilik bozukluğunun temel özelliği on beş yaşında başlayan, başkalarının haklarını saymama, başkalarının haklarına tecavüz etme e, içeren, e, bu çerçevede gelişen davranışlar, duyuşlar, düşünüşlerden oluşan bir kişilik yapısıdır. Toplumda erkeklerde yüzde üç, kadınlarda yüzde bir e, görüldüğü tahmin edilmektedir. Erkekle kadın arasındaki kişilik bozuklukları açısından farkı olan birkaç kişilik bozukluğundan biridir. Erkeklerde daha sıktır. Birkaç örnek verirsek davranış örüntülerine, örneğin tutuklanma, ceza alma, sık sık başlarına gelen şeylerdir. Çok sık suç işlerler. Suç işlerken hiçbir rahatsızlık duymayabilirler. Ne bileyim, sürekli başkalarını suçlama eğilimindedirler. Çıkar e, e, amaçlı örgütlere karışma, kolay suç işleme. E, ne bileyim, işte mesela şöyle bir şey olabilir. Teyip çalmıştır arabadan. Çok üstüne giderseniz neredeyse kapıyı açık bırakan şoförü suçlar. Yani bir vicdan azabı vesaire çekmezler. Vicdansız davranışları çok fazla, fazladır. Çok yalan söylerler. Takma isimler kullanabilirler. Uydurma hikayeler uydurabilirler. Öyküsü, hikayesi, yalanları ortaya çıktığında bundan rahatsızlık duymadıkları gibi yeni bir yalanla kapatmaya çalışabilirler. Ne bileyim, çocuğu hastalanır, doktora götürmez, gider içki içebilir vesaire. Biraz daha zeki olanları, yetenekli olanları daha nitelikli suçlar işleyebilirler. Örneğin politikacılar, banka hortumcuları vesaire gibi daha nitelikli suçlara karışabilen kişiler de bu gruplar içerisinde vardır. Ee, antisosyallerin söylediğim gibi en temel özellikleri e, dürtülerini kontrol etmemeleri ve e, canı istedikleri anda istedikleri şeye sahip olma ve bunun ötekilerin haklarına, duru, ruhsal durumuna, e, yaşamına zarar vereceğini hemen hemen hiç e, önemsemezler. Dolayısıyla her tür suç, aklınıza gelebilecek her tür suça e, yatkındırlar ve bunu sürekli yaparlar. Tekrarlayıcıdır. Sokakta durup dururken kavga çıkaran, yok trafikte şöyle oldu diye problem çıkaran arkadaşların pek çoğu bu kişilik yapısına girer.